İnsanların da kusurlarını affedeceksin. İnsanları affetmeyi bileceksin. Yani şöyle düşünelim. Bu yaşımıza gelene kadar nice günahlar işledik. Küçük günah, büyük günah, her türlü hatamız var. Benim günahım yok diyen insan bulamazsınız diyorsa da en büyük günahı da o işlemiştir. Kendisini günahsız görmekle. Bu da Allah'a karşı büyük bir isyandır, günahtır. Şimdi elimizi açıyoruz, Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Bir şey verdik mi Cenab-ı Hakk'a karşı? Ya şöyle düşün, yani hiçbir şey harcamadan, hiçbir giderin olmadan sırf tevbe istiğfar ediyorsun, elini açıyorsun, bağışla Ya Rabbi beni diyorsun. Böyle bir şuurun var, duygun var, bununla yüklüsün. Peki komşun sana yan bakmış, adam senden önce trafiğe girmiş, evladın ya da annen baban sana karşı ters bir hareketi, yanlış bir tavrı olmuş. Tek bir hatadan dolayı nice insanları hayatımızdan sildik mi, silmedik mi? Şimdi Cenab-ı Hak bize soracak olursa, biz belki duymuyoruz. Ya Rabbi beni affet diye elimizi açtığımızda, ey kulum sen falancayı affetmedin ki, ey kulum senin şöyle bir hatan var dediğinde demiş olsa Cenab-ı Hak ne diye cevap vereceğiz? Rabbimiz ile aramızda böyle bir konuşmanın olduğunu düşünelim. Elini açtın, Ya Rabbi beni affet diyebilmen için senin insanları affediyor olabilmen lazım. Bir dünya günahla gelmişsin karşıma, benden af diliyorsun ama sana karşı yanlış yapan bir Müslüman kardeşini affetmiyorsun demiş olsa Cenab-ı Hak ne diyeceğiz? Tabiri caizse yüzümüz olacak, yüzümüz. Allah'ın huzuruna çıkmaya, Ya Rabbi beni bağışla diyebilmeye yüzümüz olmalı. Ya Rabbi ben falancayı bağışladım, onu affettim. Sen de beni affeyle Ya Rabbi dediğin zaman tevbe tevbedir. İşte eğer insanları affetmeyi başarabilirsek, bollukta ve darlıkta infak etmeyi, hayır hasenat yapmayı başarabilirsek ve öfkemize hakim olabilirsek, bu üç sınıf insan cennete girecektir, müttakidir bunlar.